Kendimi Allah'a borçlu hissediyorum ancak manen hiçbir şey hissetmiyorum. Ne yapsam az olduğunu biliyorum ama hiçbir şey yapamıyorum. Kafamı secdeden kaldırmak istemiyorum fakat yapamıyorum. Bu duruma üzülüyorum, ağlıyorum fakat sonuç değişmiyor. Tövbekar ve aynı zamanda günahkar bir insanım. Bana ne tavsiye edersiniz? Demek ki yalnız kalmış bu soruyu soran, şeytanın karşısında yalnız, nefsinin karşısında yalnız, insanların karşısında yalnız, bu kişinin bir e, Müslüman bir topluluğun içine katılması şarttır. Kendi gücü yetmiyor, kendini değiştiremiyor, yapmak istiyorum diyor ama yapamıyorum diyor. Demek ki yalnız. Peygamberimiz bir hadiste buyurmuş ki, sürüden ayrılan koyunu kurdun kapması gibi cemaatten ayrılanı da şeytan kapar. Sakın cemaatten ayrılmayın. Yani Müslüman topluluğun içinde bulunun, ayrılmayın. Ee, demek ki bu insan yapması gereken de budur. Yalnız kalmıştır ve kendisi doğruları bildiği halde yapamamaktadır. Yani aslında bu gayet normal. Çok insan için bu böyledir. Çok insan doğruyu bilir, doğruya uymak ister ama yapamaz. Mesela adam tembeldir, çalışkan olmak istiyor, olamıyor. Ama birkaç tane çalışkan insanın yanında bulunsa, onlarla beraber hareket etse çalışkan bir insan olabilir. Tembel bir talebe, çalışkan talebeler de oturup kalksa zamanla çalışkan bir talebeye dönüşebilir. Yani bu kişinin yapması gereken şey Müslüman bir topluluğun içine girmektir, yalnız kalmamaktır. Hadiste buyuruyor ki, kim cennetin ortasını istiyorsa sakın cemaatten ayrılmasın. Çünkü şeytan iki kişiden uzaktır, bir kişiye yakındır. Yalnız kalana şeytan yaklaşır. Yapması gereken şey evvela budur. Sonra e, imanını kuvvetlendirmeli. Yapmak istiyor, yapamıyor. Demek ki zayıf geliyor. İmanın kuvvetlenmesi lazım, nefsin de zayıflatılması lazım.
İmanın kuvvetlenmesi kainat kitabını okumakla olur. Varlıklar üzerinde, mahlukat üzerinde çok düşünmekle olur. İnsan ne kadar çok varlıklar üzerinde düşünürse, tefekkür ederse o kadar Allah'a yakınlaşır, iman kalbine girmeye başlar. Kainata baktıkça, varlıklar üzerinde düşündükçe, düşündükçe, düşündükçe iman kuvvetlenmeye başlar. Ve işte o zaman yapmak istediğini yapabilir. O gücü, artık o gücü vardır. Yapmak istediği halde yapamıyorsa demek ki gücü yok. Güçlenmesi lazım. Yani imanın kuvvetlenmesi, kuvvetlendirilmesi lazım. Bunun da en kestirme yolu kainat kitabını okumak, varlıklar üzerinde derin derin tefekkür. Sonra Allah'ın ikinci kitabı Kur'an'dır. İkinci kitabını okumak. Kainat kitabını okuyan da, Kur'an okuyan da Allah'a yakınlaşır. Ve işte o zaman iman kalbine girmeye başlar. Ve o zaman ona zor şeyler kolay gelmeye başlar. Yapması gereken budur. Bunu yapsın. Ee, iki kitabı okusun. Kainat kitabı ve Kur'an ve Müslüman bir topluluğun içine katılsın. Kendinde değişebilme gücünü bulmaya başlayacaktır inşallah.